Tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Metin, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tam bir yıl önce yapmış olduğumuz gibi hesap tanıtımı yapıyoruz. Daha önceden Necati arkadaşımızın hesabını tanıtmıştık. Şimdi de X4 Clever'ın hesabını tanıtacağız. Kendisi bana Instagram üzerinden ulaştı. Abi tanıtır mısın? Abi hesap dolu vesaire diye. Ben dedim olur kardeşim, tanıtalım dedim. Ki hesap cidden dolu gözüküyor yani. Direkt kombinden vesaire anlayabiliyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce kasayı inceleyeceğim. Ardından silahları inceleyeceğim. Bakalım neler var neler yok göreceğiz. Şimdi hızlıca kasaya giriyorum. Evet, modadayız ve saçlara geliyorum. Hatta direkt kafa. Hızlı hızlı bakacağız. Ben aradakileri güzel diyeceğim, kötü diyeceğim. Güzel, güzel, güzel. Bunlar bende de var zaten. Ben de var demeyeceğim fazla. Yani evet, baktığımızda genel olarak iyi ya. Böyle popüler seviyeli olan kafaları almış hep. Hoş duruyor. Bak bunun bende siyah var. Bu olsa daha güzel olur da. Onun dışında bak bu da güzelmiş ha. Bunlar da fena değil. Aha lab. Aha tamam varmış. Aa bak varmış lan. Lab'den 3-5 yapmış arkadaş. Hesap ciddi o anlamda dolu gözüküyor. Eğer arkadaşlar sizin de böyle dolu olduğunu düşündüğünüz ciddi anlamda dolu hesabınız varsa bana Instagram'dan ulaşıp hesabınızı tanıtabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Oğlum o değil de. Aha evet evet evet. Bak bu ayrı bir seviye. Bu ayrı bir boyut. Bu güzel yani, çok güzel olmuş gerçekten. Devam edelim biz. 126 tane kafası var. Yani bitmiyor. Zaten kötülere geldiğim an bakmayı bırakacağım. Kötülerde pek fazla bir şey yok. Aynen öyle. Şimdi gözlüklere geçelim. Evet şu maske var ya, şu maske. Çok güzel maske. Keşke bende olsa. Yani değişik değişik işler. Oğlum bunlar ne lan? Şunu ilk defa gördüm mesela. Oha. Şunu biliyor musun? Şunu ilk defa gördüm. Oha bu sakalı ilk defa görüyorum. Oha bunları ilk defa görüyorum oğlum ben. Oha. Çok güzel lan. Tamam bundan sonra zaten şu mesela. Hoş. Aha. Yaşlı adam maskesi. Evet. <laughs> Şimdi geldik yüz boyasına. Bu güzel. Bu da güzel. Oğlum güzel lan. Oy. Ne diyorsun sen ya? Ki farklı şekilde var. Var. Vay vay vay. Varmış lan baya. Evet arkadaşlar 222 tane üst ve hepsi birbirinden güzel şu ana kadar. Şu bir, iki. Ay almış bunu bak. Bak. Bu alınır. Bu güzel. Bunu almayı ben de planlıyorum. Bunu nerede aldın ya? Bu eskilerden. Hakikaten 2 dakika git alamıyorum. Ay. Bak bu da bir değişik ha. Dikenli mükenli alo. Oğlum hesapın içerisindeki eşyalar genel anlamda cidden güzel. Yani hesap cidden dolu. Öyle söyleyeyim. Tabi daha dolu hesaplar da vardır ama bu benim gördüğüm kadarıyla, şu ana kadar gördüğüm kadarıyla en dolu hesaplardan biri. Nejro'nun da vardı. Ama işte yani bu daha dolu. Bir kaykaycı. Abav. Sevdiğim şeylerden biri. Şöyle bakalım bilinmeyenlerden, şöyle fazla gösterilmeyenlerden var mı diye. Yok burada, tamamdır. Evet zaten pantolonları favorilemiş. Bu benim de favorilemiş pantolonu. Bu da güzel. Ay güzel oldu. Ya bunların zaten herkesin favorisi bunlar. Bakalım şöyle bak, bu bilinmiyor bak. Yıldızlar arası ulağı. Bunun böyle bir de şeyi var. Kildi mildi var bak, güzelmiş ha. Bu değişik bir şeymiş ya. Kildi mildi var. Şu kalsın ya şimdi. Onun dışında böyle bir şey var. Bu da bilinmiyor. Ay oğlum niye bu kadar hoş lan bu hesap? Bak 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 bak. Evet bu adam lebi açmış. Çocuk yapmış. Hayraço.
Disco fiyat koymuş. Ne lan böyle var. Şampiyonu vesaire. Şu an arkadaşlar yani istesem hepsini böyle tek tek deriz de az önceki gibi. Böyle güzeller bakıyoruz öyle şöyle göstereyim. Hoş yani. Zaten çoğu biliniyor. Mesela bu bilinmiyor. Bu da bilinmiyor. Bu biliniyor yani. Bilinmeyenlere çok gösteriyorum da bilinenleri fazla göstermiyorum. Gerek yok yani. Ya bunlar zaten biliniyor yani. Genelde hiç gerek yok bunlara. Ayakkabıya geçiyoruz. Ayakkabı da bayağı varmış lan. Bu normal giydiği. Uy. Dediğim gibi arkadaşlar sizlerin eğer dolu olduğunu düşündüğünüz veya gerçekten başkasının da bildiği gibi dolu olduğu hesabınız varsa bana kanalın hakkında kısmındaki linkten TikTok, Instagram, YouTube yorumlar özellikle ulaşabilirsiniz. Bu videonun altına da yazabilirsiniz. Sizin hesabınızı incelerim, hiç sıkıntı yok. Bu ikinci hesap incelememiz. Oğlum bu değil de çok güzel lan. Ya bunlar zaten bilindik. Evet şimdi iki tane tam üst var. Biri bu, bunu açmamış. Açmayalım. Gerek yok. Bir de bu. Şimdi ifadede bakalım. Aslında ifadede eğer anam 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 anam. Anam yürürken kullanılıyor. Vay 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 vay. Vay vay. Çok, çok güzel ya. Gümüş işaret. 101 gün ne? Öf. 45 gün. Bayağı var. Winterland. Vay vay. İfadeler dolu da yani. <laughs> Öyle. Bayağı dolu ya. Şöyle bir tane giriş animasyonu var. Gayet güzel. Bu yok tabii, yapacak bir şey yok. Poz var mı? Poz da yok. Yetenek görünümü. Oy. ASC'li var. Ya bunlar ben vay be. Koleksiyon evet. Koleksiyon var ya bayağı bir şey. Ve arkadaşımızın haftalığı da var. Yani neyse biz devam edelim. Bak bu kullanılır. Bu daha iyi kullanılır. Her şeyin daha iyisi çıkıyor ya. Şaka gibi. Harbiden her şeyin daha iyisi çıkıyor. Oyunun ilk çantası ya. FF. Yanmış sandığı sevgililer günü için. Böyle hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çünkü bunda pek fazla önemli değil yani. İçinde ne olduğunu görün. Çünkü çoğu sizde de var. Bende de var. Bak mesela bunlar sizde de var. Bende de var yani çoğu. Olmayanlar var da çünkü bunların çoğu eski etkinlik. Güzel ama eski etkinlik. Ya paraşütleri fazla göstermeye gerek yok. Şu güzel. Bunları fazla göstermeye hiç gerek yok. Bu güzel. Evet kaykaylar önemli bunlar. Uy. O bende daha farklısı var la bunun. Bu da güzelmiş. Şöyle bakalım biraz. Bunlar da çoğunuzda var zaten. Bazıları yoktur eminim. İyi güzel güzel. Müziklerine gerek yok. Araçlara bakalım. McLaren spor araba işte. Justin Bieber. Güzel şu kalsın. Motor ay. Güzel motorlar var. Ya bunların çoğu da etkinlikle verelim zaten. Bunun aynı şekilde. Bu da, bu da, bu da fazla bir şey kalmadı zaten. Profiline geçelim. Buralarda bayağı bir şey var. O belli. Çok çok şey var hatta. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde silahlara geçiyoruz. Bakalım silahlarda neler var. Evet geldik Zurna'nın zart dediği yere. Önemli olanları göstereceğim. Zaten fazla bir şey yok M4 abi de. Şimdi bu var. Bu güzel skinlerden. AK bak güzel. Hatta şu daha güzel lan aslında. Oy şu daha güzel ama bunun atış hızı ve isabetlilik var. Şarjı. Hasar var bunda. Hasar artı bir taksan oğlum şunu. Ateşli ejderha. Vay vay vay. Oha lan buradaki ne böyle? Oğlum çok değişik skinler var ya. Oy bak. Vay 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 vay. Güzel skinler var harbiden. Aslında bu İyi lan M8 oynamak var. Aslında bu hesapta ben Famas'ın Evo'sunu bekliyordum ya açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Ay bak bu güzel. Ay oğlum baya baya atölye iki tane. Her şeyde skin var maşallah. Nişancı, gece avcısı bozayı, öf, açıkan, kozmik kelle avcısı, o AC80, makina, asıl hafif makinelere geliyoruz arkadaşlar şimdi. Evet bu bir yıldızlar arası darbe, ben bu skin'i ilk defa görüyorum. Bu iki yaratıcı dövüşçü. Tabi bu daha iyi. MP5, MP5 Evo'su. VSS'de fazla bir şey yokmuş. MP40 Evo. Evet asıl güzel şey burada. Evo MP40. Bunlar zaten kasadan çıkıyor. Şu eski skinlerden bayağı skinlerden. Onun dışında zaten bunlar da eski bak. Mesela şu çok eski. P90'da fazla bir şey yok. CG5 geç Thompson. Evo var. Ya anasını satayım ya. Bunda da Evo olmasın böyle gülüm. Vay vay vay. Bende de var bunun. Oğlum bunu taksana. Hasara. 3 olduğu için bunu kullanıyor. Olsun biz bunu kullanalım. İyi ya iyi, fena değil. Evet burada güzel bir M1887. Dragon. Bunu da çıkarmaya var yani. AVM'de şu var. Kar 98'de çıkarmış bir şey. M24. Tabancalara geliyoruz. USB'de Şahin gözü var. Yani bunlarda da pek fazla bir şey olacak ben zannetmiyordum. Ama bak mesela şu var. Uzi'yi çıkarmış mıdır? Diyeme gerek ama hemen çıkarmış. Bunda bir resim var ya. Tavalar. Evet bir ton tavası var. 11 tane fazla değil ama var yani biraz. Pala 7 tane. Şu çok güzel. Uy. Uuu balta gibi. Bu da hançer. Biz hançer tak ya. Oğlum bu ne böyle? Oklava. Çok fazla katanası var. Bunu almış. Güzel. Bunu ilk defa görüyorum mesela. Vay vay vay. FFPC'de çıkarmıyor var ya. Bende de var gerçi de. Yumruk var. El bombaları bayağı fazla. Muhafız duvarı Justin Bieber. Ay daha güzelmiş. Diğer hakkında zaten bunlara geçelim. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir hesap tanıtım videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Necati'nin hesaptan bir tık daha doluydu ama ne azdı ne de çoktu. Az mı öz öyle söyleyeyim. Sizler de dediğim gibi hesabınızı tanıtmak istiyorsanız bana Instagram'dan, TikTok'tan, YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
But I will guide you home. But I will guide you home.